Sevgili takipçilerim merhabalar. Bugün çok değerli bir konuğumuz var. Biliyorsunuz ki son dönemde hepimizin çok çok merak ettiği, çok farklı mecralarda çok farklı yorumlarını izlediğimiz korona hastalığı ile ilgili pandemi süreci sonrasında korona hastalığının gidişatı ne olacak? Covid-19 ile ilgili aşı olmalı mıyım, olmamalı mıyım? Aşı olursam bu beni ne kadar süre koruyacak? Veyahut da daha önce bu hastalığı atlattım, tekrar aşı olmama gerek var mı? Gibi gibi soruları çok değerli konunun uzmanı bir hekim arkadaşımıza sormak istiyoruz. Engin Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii ben Engin Tunçkanat, enfeksiyon hastalıkları ve klinik mikrobiyoloji uzmanıyım. Bir özel hastanede laboratuvarı sorumlusu ve enfeksiyon hastalıkları polikliniğinin hasta kabul ederek mesleğimi icra etmekteyim.
Evet hocam, çok memnun olduk sizi tanıdığımızdan dolayı. Şimdi tabii ki siz de basından da takip ediyorsunuz. Birçok mecrada
Evet,
aşı süreçleriyle ilgili çok farklı yorumlar var.
evet,
Sevgili hocam, bu aşıyı biz yaptıralım mı yaptırmayalım mı? Her şeyden önce bunu sormak istiyorum.
evet. Şimdi enfeksiyon hastalıklarının korunmasında temel korunma yolu bildiğimiz gibi aşılama. Yani birçok tedbirlerimiz var fakat nihai bir sonuç almak istiyorsak bir enfeksiyon hastalığını en zararsız şekilde en kısa sürede tedavi etmek ve kurtulmak istiyorsak en garantili, en kestirme yol aşılamadır.
Hı hı. Aşılanma, bağışıklanma diyorsunuz.
Yani evet, tabii yani bu yıllardır, hatta yüzyıllardır bilinen çok önemli bir enfeksiyon gerçeğidir.
Gerçeğidir. Şimdi tabii ki burada toplumda çok farklı kesimlerde söylenen işte Çin aşısı, Alman aşısı, işte ben bunu yaptırırım, bunu yaptırmam. Böyle bir lüksümüz var mı?
Şu anda böyle bir lüksümüz yok.
Olanı kullanmamız gerekecek değil mi?
Tabii, tabii. Yani bu konuda uzmanların söyledikleri ulaşabildiğiniz ilk aşıyı en kısa sürede yaptırın.
Bu bize ne kazandıracak hocam? Yani mesela biz diyelim ki aşı olmasak,
Evet,
nasıl olsa bu hastalık beni pandemi sürecinde bir şekilde bulacak dersek veya böyle davranırsak bunun sonuçları ne olabilir?
evet. Tabii yani kötüsünü çok düşünmemek istemekle beraber en kötüsüne bakarsak hastalığa Yakalandığımız takdirde sonucun ne olacağını maalesef kestiremiyoruz.
Evet.
Yani özellikle yani ilk başlangıçta bu hastalık sadece yaşlıları etkileyen bir hastalıkmış gibi tanıtılsa da anladık ki esasında her yaş grubunu yakalıyor, etkiliyor ve her yaş grubunda ölümcül sonuçlara da yol açabiliyor maalesef. O yüzden böyle bir lüksümüz yok göründü.
Yok. Ayrıca şunu da diyebilir miyiz? Mesela şimdi aşılandığımız zaman bu bağışıklanma sürecini çok hızlandırabiliriz. %80, %90'lardaki bağışıklığımızı aşılanma yaparak çok hızlı bir sürede tamamlayabiliriz. Ama aşılanmazsak kimin ne zaman hasta olacağı tabii ki belli olmadığından dolayı, bu sürecin ne kadar süreceğini bilmediğimizden dolayı maskelerin arkasında belki yıllarca kalabiliriz.
Evet. Evet. Doğru.
Yani
Evet. Tabii ki mümkün. Yani eğer aşılama programları başarılı olamazsa ve çok etkili bir ilaç da bulunmazsa bu hastalığa karşı, yani yıllarca biz bu maske, mesafe ve hijyen tedbirlerine uymak zorunda kalabiliriz.
evet, kalabiliriz. Peki Sayın Hocam, bu durumda kimlerin aşı olması gerekiyor? Yani toplumun her kesimini aşılamamız gerekiyor mu? Veyahut da burada nasıl bir yol izleyeceğiz? Ne tavsiye ediyorsunuz?
Şimdi tabii, yani tabii esasında toplumun bütün bireylerinin aşılanması lazım.
Hı hı.
Çünkü herhangi bir bireyin taşıyıcı pozisyonda kendisi hastalanıp etrafa yaymasını da engellememiz açısından arzulanan toplumun tamamının aşılanmasıdır.
Hı hı.
Ama şu anda her grupta bu aşı çalışılmadığı için, yani aşının etkileri her grupta tam olarak test edilmediği için 18 yaş üzerindeki erişkinlerin hepsinin şu andaki bilgilerimizde aşılanması gerekmekte.
Anladım. Yani benim 18 yaş altı bir çocuğum varsa şu an için onunla ilgili klinik çalışmalar yeterli olmadığından dolayı aşılama programına dahil olmamasını öneriyorsunuz.
Evet. Evet.
Öneriyorsunuz ama 18 yaş üstü herkesin bir şekilde aşılanması gerektiğini söylüyorsunuz.
Evet.
Gebelerde durum ne olacak? Mesela bir gebeliği var hastamızın.
Evet.
Gebelikte belli bir ayı baz alıyor musunuz? Yoksa gebeliğin her döneminde aşı yaptırabilir mi hastalarımız?
Alıyor. Yapar. Tabii. İlk 3 ay haricinde ikinci 3 ayda ve üçüncü 3 ayda gebelerimizi aşılayabiliyoruz.
Aşılayabiliyoruz. Yani ilk 3 ayda, ilk trimester dediğimiz dönem harici aşıyı rahatlıkla kullanabiliyoruz.
Evet. İlk 3 ay hariç. Evet. İlk trimester hariç. Evet. Evet.
Peki hocam şimdi ben bu hastalığı geçirdim diyen izleyicilerimiz olacak tabii ki.
Evet.
Şimdi bu hastalığı geçirenler bu aşıyı yaptırmalı mı?
Evet. Şimdi kısa dönem, yani bir yıl esasında çok uzun bir dönem değil ama gördük ki Enfeksiyonu geçirenlerde reenfeksiyon dediğimiz yeniden yakalanma şansları oluyor. Onun da yapılan araştırmalarda antikor titrelerinin belirli bir zamandan sonra aşağıya indiğini, düştüğünü, kanda yeterli antikor titrelerinin bulunmadığını görebiliyoruz.
Hı hı.
Ve böyle durumlarda yeniden enfeksiyona yakalanan bireyler var. Şimdi o zaman bunu nasıl tespit edelim?
Evet, bunu nasıl tespit edeceğiz?
Bunu tespit etmekte kullandığımız çok geçerli ve kaliteli yöntemlerimiz var. Vücutta oluşmuş olan antikorların miktarını tam olarak kesin düzeyiyle ölçebiliyoruz.
Hı hı.
Bu işte altın standart mikroeliza yöntemiyle biz bunları kantitatif olarak, yani miktarsal olarak ne kadar antikorumuz var ve bu koruyuculuğu ne düzeydedir, bunu tespit etme şansımız var.
Mümkün. Çalıştığınız kurumda böyle bir imkanınız var mı Sayın Hocam?
Evet, böyle bir imkanımız var.
İmkanınız var. Güzel bir imkan.
Güzel, evet.
Tebrik ediyoruz bu noktada sizleri. Diyelim ki aşı yaptırdık. Yine aynı bu hastalığı atlatanlar gibi mi davranması gerekir hastalarımızın? Yani yine titrelerine baktırarak, yani immünoglobulin G düzeylerine baktırarak titresi düştüyse, miktarı düştüyse tekrar aşılanmaları gerekir mi? Veyahut da bu süreç bizi ne kadar korur gibi bir soru da geliyor.
Evet.
Bununla ilgili yorumunuz nedir?
Şimdi şunu gördük ki 2 ay ile 6 ay arasında koruyuculuk var.
Hı hı.
6 aydan sonra hızla düşüyor. Hatta bazı şahıslarda ikinci aydan sonra hızlıca düştüğü için o dönemlerde bile reenfeksiyona maruz kalabiliyorlar.
Hı hı.
Demek ki 2 ayı doldurmuş geçmiş her insan testlerine baktırmak kaydıyla ikinci defa, yani daha doğrusu ilk aşısını yaptırabilir.
Tekrar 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 aşı olmaları gerekebilir.
Tekrar yaptırabilir. Tabii yani burada tercih meselesi. Yani şahıs antikor titresini öğrendikten sonra arzu ederse, yani gönüllü olursa aşı yapılacaktır. İstemezse yapılmayacaktır.
Tabii ki bunları değerlendirecek olan klinik enfeksiyon ve klinik mikrobiyoloji uzmanlarımız.
Evet, bir tabii danışmalarında çok sonsuz fayda var.
Evet, onlar konusunda evet.
Evet.
Tabii ki sizlerin fikri çok çok önem arz ediyor bu noktada.
Evet.
Ayrıca tabii ki son geldiğimiz süreçte branşınız adına da gerçekten Türkiye'de çok büyük bir sorumluluk ve görev üstlendiniz. Birçok görev şehidi arkadaşımız var.
Evet.
Birçok kaybettiğimiz değerlerimiz var. Ve burada da en büyük yük zannediyorum demeyeceğim, öyle oldu. Enfeksiyon hastalıklarının ve diğer branşlarda tabii ki katkıları yadsınamayacak kadar büyük. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yani uzun yıllardır aslında tabii ki enfeksiyon bilinen bir branş ama herhalde bu pandemi dönemiyle birazcık daha ön plana çıktı gibi değil mi Sayın Hocam?
Evet, öyle oldu. Yani Bilinirlik ve tanınırlık biraz azdı maalesef.
Evet.
Yani insanlar enfeksiyon kelimesini çok iyi biliyorlar da enfeksiyon hastalıkları uzmanını çok bilmiyorlar. Bir de eskiden bir branşımızın adı intaniye'ydi.
Evet.
Sonradan enfeksiyon hastalıkları oldu.
Evet.
Bir kısmın aklında sadece intaniye kelimesi var. Bir kısmı enfeksiyon hastalıkları olarak duyuyordu, biliyordu. Ama şey sayesinde bu pandemideki basın yayın ve açık oturumlar sayesinde enfeksiyon hastalıkları uzmanlarının işte bu konuda neler yaptıkları, görevleri nedir, aldıkları riskler nelerdir, tedavi yöntemleri nelerdir, bilgileri anlaşıldı. Yani enfeksiyon hastalıkları branşının önemli bir branş olduğu ve
Tabii ki.
bundan sonra da önemini koruyacağını zannediyorum. Çünkü farkındalık oluştu insanlarımızda.
Evet. Doğru, haklısınız. Bir de tabii ki bir süreç yaşadık. Çok zor günler, yoğun günler yaşadık. Çok yoğun hasta baktığımız, çok yoğun hastaların olduğu dönemler gördük. Fakat insanların kafasında, gerçi biz hekimler olarak da oturtamadık tam ama bu hastalığın başlangıcı nasıl oluyor?
Evet.
İşte tat kaybım varsa mı ben Covid-19 oldum, yoksa koku kaybım olduğunda mı oldum, yoksa burnum akınca mı, ateşim çıkınca mı oldum gibi böyle yani bu hastalığın belli bir şekli şemali var mı sizin karşınıza gelirken?
Maalesef yok.
Maalesef yok değil mi hocam?
İlk başlangıçta var zannediyorduk ama sonra anladık ki bu binbir surat gibi bir virüs yani her kılıkta gelebiliyor.
<laughs> Evet.
Yani bulantıyla, efendim ishalle, yani klasik belirtiler olan ateş, vücut ağrısı, eklem ağrısı, kas ağrısı, öksürük gibi belirtiler.
Eklem ağrısı, kas ağrısı,
Bunların evet nörolojik belirtisi mesela çok ilginç nörolojik belirtileri var.
unutkanlık, değil mi?
İşte o koku kaybı, tat kaybı mesela ilk başta dikkate alınmıyordu.
Belirtilerle.
Sonra çok önemli oldu, anlaşıldı.
Evet.
İşte her otoimmün hastalıkları tetiklediği, onların bulgularıyla gelebildiği, sadece bel ağrısıyla bile gelen vakaların olduğu, cilt bulguları yok gibi değil ama meğerse önemli cilt tutulumları da varmış.
Aynen.
Onların hepsini zaman içinde gördük. Yani her bulgu, tahmin edemeyeceğimiz her bulgu, kendinde normal dışında bir şey hisseden herkes COVID adayı. O ancak işte muayeneler ve testler sonucunda ortaya çıkıyor.
Hocam şimdi bu Covid-19 gerçekten eve konulmayacak bir hastalık ama üzerine alınmayacak kadar kötü bir hastalık mı? Yani şöyle anlatmak istiyorum.
Hastalarımız geldiği zaman, yani sahada da çok gördük.
Evet.
Pandemi dönemindesiniz, bir PCR'ınız yapılsa iyi olur dediğinizde yok yok ben hafif bir soğuk algınlığım var, yani olması mümkün değil gibi kişilerin kendine yakıştıramaması var. Bunu doğru buluyor musunuz?
Yok, çok yanlış <laughs> buluyorum tabii ki.
<laughs> Yani değil mi?
Tabii yani yakıştıramama gibi bir şey asla olmayacak. Çünkü hastalığın şakası yok.
Şakası yok ve tabii ki bu sadece bizlerin problemi değil, dünyanın uğraştığı bir problem.
Evet, evet,
Bu bir şekilde bir şey ifade etmiyor aslında. Dünya bununla uğraşıyor.
evet,
Biz Covid-19 rahatsızlığını o anda geçiriyor olabiliriz.
evet.
Yani bu bizi herhangi bir şeyle itham etmez herhalde, değil mi?
Etmez tabii ki.
Ama daha duyarlı olursak toplumu koruma açısından da bir toplumsal vazifemizi yerine getirmiş oluruz.
Tabii. Ya en azından tabii ki hem toplumu en azından ailemizi mesela yani yakınlarımızı, sevdiklerimizi eğer bizde herhangi bir bulgu çıkmayabilir, hafif atlatabiliriz ama diğer bireylerin de aynı şansa sahip olacaklarının garantisi yok.
Değil mi?
Ama biz önceden haberdar olursak, işte tedbirlerimizi alırsak, tedavimizi olursak bulaş imkanını minimuma indireceğiz ve dediğiniz gibi toplumsal açıdan da vazifemizi yapmış olacağız.
Yani burada yine Sağlık Bakanlığımızın çok güzel bir söylemi, maske, mesafe ve temizlik kuralını bir kez daha hatırlatmakta fayda görüyorum.
Evet,
Bu süreç aslında sadece sağlıkçıların veyahut da bireysel olarak bizlerin aşabileceği bir süreç değil. Bu süreç herhalde sağlıkçılarla birlikte toplumun da belli bir bilinç düzeyine ulaşılarak aşılması gereken bir süreç olduğunu düşünüyorum.
evet, evet,
Bu noktada da sizin değerli katkılarınızla aşılanmanın ve bağışıklanmanın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anlamış olduk.
evet.
Değerli katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Bizleri kırmadınız, buraya kadar geldiniz.
Sağ olun.
Değer verdiniz, değer kattınız. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim bilgilendirme imkanı tanıdığınız için.
Çok sağ olun. Evet. Sevgili dostlar, sevgili hocamın da dediği gibi maske, mesafe ve temizlik kurallarıyla birlikte Türkiye'nin gerçekten çok güzel bir sağlık gücü var. Toplumun arkasında olan çok güzel imkanlarımız var. Bunlarla birlikte tabii ki biz diğer ülkeler gibi çok böyle mağdur olmadan, hastalarımız mağdur olmadan bu süreci atlattık ama mağdur olmayacağımız, yataklarımızın dolmayacağı, yoğun bakım yatağı bulamayacağımız günler olmayacak anlamına gelmesin. Lütfen duyarlılığa devam edelim. Bağışıklanma programına sonuna kadar destek verelim. Ben bir hekim olarak, Sayın Hocam da mutlaka öyledir. Bir hekim olarak mutlaka ilk fırsatta aşılanmayı düşünüyoruz. Lütfen sizler de toplum için, sevdikleriniz için ve tabii ki kendiniz için aşılanmayı ihmal etmeyin. Saygıyla kalın, sevgiyle kalın. İyi günler diliyorum.